Bizim çocuklardaki kalp gelişimiyle başlayalım isterseniz.
Evet.
Bu tabii fetal hayatta hamilelik sonrası çok erken dönemde kalbimiz oluşuyor. Vücudumuzun en tabii önemli, her organın ayrı çok önemli işlevi var ama vücudun ayakta kalmasını sağlayan dolaşım sistemimizin ana pompası tabii kalbimiz. Onun için çok kritik bir organ. Bunun yanında tabii bununla ilgili hastalıklar çok sık ölüm sebepleri olduğu için ayrı bir önem arz ediyor. Tabii fetal hayatta, yani hamileliğin başlangıcından sonra yaklaşık yirmi ikinci günde ilk kalp hücreleri atmaya başlıyor. Bu kadar erken bir dönem.
O kadar erken.
Yani dolayısıyla e, hamile bayanların daha hamileliğini bile tam anlamadığı e, dönemde belki e, bu gelişim başlıyor. Ve bundan yaklaşık bir hafta sonra ilk böyle bir şekil ortaya çıkmaya başlıyor ve dolaşım başlıyor. Yani yaklaşık yirmi sekiz otuz gün civarında ilk dolaşım emareleri başlıyor. Ama kalp tam normal şeklini almış durumda olmuyor.
Ne zaman tam olarak kalp tamamlanmış oluyor?
Tam kalbin normal şeklini almasına kırk dokuzuncu ellinci gün gibi deniyor.
Yani hamileliğin kırk dokuzuncu ellinci günü tamamlanmış mı oluyor hocam?
Ee, evet, sadece küçük, e, minyatür e, bir şekilde kalp ortaya çıkmış oluyor normal dolaşım sistemiyle. E, ve tabii ondan sonra e, büyüme e, daha çok gerçekleşiyor. Ama şekilsel olarak evet.
Yani bu noktada, pardon sözünüzü kestim. Annenin e, yanlış bir davranışı çocuğun kalp sağlığının da, yani kalbinin de oluşmasında olumsuz bir etken olabiliyor. Yani bu anlama geliyor herhalde, değil mi hocam?
Evet. Tabii. Çünkü e, mesela hamile olduğunuzu daha yeni öğrendiğinizde e, eğer hani planlı bir durum yoksa e, siz zaten kalp gelişiminin e, dikkat ederseniz günler çok erken e, bir kısmı olmuş, gerçekleşmiş oluyor. O sıradaki bir takım sağlıksız durumlar veyahut da kullandığınız ilaçlar e, kalp gelişimini tabii ciddi anlamda etkileyebilir. Zaten bugünkü konumuz da çocuklardaki kalp hastalıkları ama e, bu kalp hastalıklarının e, erişkinlerden farkı zaten e, büyük çoğunluğun doğuştan olması, bir kısmı sonradan oluyor.
Hı hı.
Erişkinlere göre orada ciddi bir e, fark var.